Merhaba değerli öğrencilerim. Sizlere derslerde işlemiş olduğumuz programcılık temellerinde anlatmış olduğumuz önemli kavramlar olan sabitler ve değişkenlerle alakalı küçük bir örnek göstermek istiyorum. En azından nasıl kullanıldığı, bellekte verilerin nasıl saklandığına ışık tutacak bir çalışma olacak. Bu çalışmamız için bir örnek göstermek istiyorum. Aynısını yapacağız örneğin. Bu çalışmamız için 4 adet metin kutusuna, 2 adet butona ve 2 adet de etikete ihtiyacımız olacak. Bu programımız Visual Studio adındaki program. Programlama derslerimizde gördüğünüz üzere ne demiştik? Programlamayı yapmak için muhakkak bir ortama ihtiyacımız var. Bu ortamlardan bir tanesi C# dilini kullanarak görsel bir çalışma yapmış olacağız. Öncelikle nasıl çalıştığını görelim. Şimdi buraya bir 5, buraya 2 yapalım. Birleştir diyelim. Buraya da yine 5 ve 2 yazalım ve hesapla diyelim. 7 şeklinde farklı sonuçlar ürettiğini görüyoruz. Şimdi gelin beraber bunun nasıl olduğunu, bu metin kutusundaki verilerin nasıl alındığını, nereye gönderildiğini, yani değişkenlere nasıl gönderildiğini ve butonlara basıldığında nasıl işlem yaptığını beraber izleyelim. Yeni bir çalışma açıyorum. Şöyle yeni proje oluştur diyelim. Form uygulaması diyoruz. Biz bunlara form diyoruz. Örnek çalışmamızın bir ismi olsun. Değişken diyelim. Oluştur. Çalışmamız geldiğinde ekranda bir boş form görüyoruz. Bunu istediğimiz şekilde boyutlandırabiliyoruz. Burada amaç şu anda sizlere sadece değişken belirleme, bu değişkeni burada nasıl kullanacağımızı tarif etme noktasında işlem yapacağız. Şu anda bir formumuzun üzerinde herhangi bir nesnemiz yok. Buradan araç kutumuzu açıp buraya 2 adet, 4 adet metin kutusu, 2 adet buton, 2 adet de etiket ekleyeceğim. Buraya 1, etiket 1. Dikkat ederseniz ben etiket ekledikçe onlara bir name, bir de içerisi text diye gözüken bir isim verecek. Genelde birçok aracın, nesnenin burada name ismi ve text ismi olur. Metin kutusunda bulalım. Text box diye geçer metin kutuları. T harfinden text box'ı sürükleyelim. Kaç tane ihtiyaç vardı? Bunlar iki taneye kopyala yapıştır yapabiliriz. CTRL V.
Ctrl C, Ctrl V yaparak bana 4 tane ihtiyaç var. Tek tek de sürükleyip bırakabilirsiniz. Bu üçüncü text box'ımız, dördüncü text box'ımız. Burada name kısmından görebiliyoruz. 2 adet de butona ihtiyacımız var. Buton kontrolünü de bulalım. Şuradan 1, buton 1 diye geldi gördüğünüz üzere varsayılan isimlerle birlikte gelmekte. Şimdi verilerimizi program çalıştığında şu label'da Ctrl V, Ctrl C ve V yaparak çoğaltalım. Kopyaladık ve çoğalttık. Şu anda ihtiyacımız olan butonları ve veri giriş kutularını elde etmiş olduk. Şimdi önemli bir bölümden bahsetmek istiyorum size. Şimdi bu verileri girdiğimiz zaman belleğe gönderebilmek için öncelikli olarak değişkenlere ihtiyacımız olacak ama bu kutular içinden verilere erişebilmek için bunların bir ismi var. Name diye geçiyor bunlar. Yani name isimleri var. Name isimlerine programın varsayılan şekilde textbox 1 ekledikçe textbox 2, textbox 3, textbox 4 şeklinde ilerleyen isimleri var. Bunları varsayılan olarak bırakırsanız bu şekilde uzun olarak kullanmanız gerekir ama kendi programınıza göre erişmek için bunlara kolay isimler vermenizi öneriyorum. Mesela biz bunlara size örnek olarak göstereceğim için mesela buna kutu 1 diyelim. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. A, B, C size kalmış. Kutu 2 diyorum buna. Sonra buna kutu 3. Türkçe kullanmak adına bu şekilde verdim. İsterseniz box olarak da bırakabilirsiniz. Kutu 4 şeklinde isimlendirdim. Yani şu anda ne yapmış oldum? Elimde 4 adet kutu var. Bunların içi boş. 2 adet butonum var. Butonlarımın da yine name'leri var. Bunlara biz şöyle Türkçe buton diyelim. Buton 1, buton 2, buton 3. Siz ne kadar buton eklerseniz o şekilde isimlendiriyorsunuz. Buton 2 şeklinde yaptım. Şimdi name'leri değişti. Dikkat ederseniz üzerinde gözüken şeyler değişmedi. Bakın gençler. Şimdi bunların bir de text dediğimiz görünür, yani görünür yazı isimleri vardır. Bu metin kutuları için de geçerli. Şu anda bakın bunun text ismi boş. Gördüğünüz üzere. Mesela veri giriş kutusu 1 demiş olsaydım ben buraya, ekranda burada bunun textini bakın veri giriş kutusu 1 şeklinde görürdünüz. Veri giriş kutularının İçerisini boşaltıyorum ama butonların görünüş isimlerini buton 1, buton 1, buton 2 demeyeyim de şöyle yapalım. Bu ne yapsın? Birleştirme yapacak. Birleştir yazalım. Birleştir. İkinciye de hesapla yapalım. Çünkü bu bir hesaplama yapacak butonu. Basıldığında ne yapacağını ifade eden bir yazı yazalım üzerine. Bu label 1, label 2 nedir? Label etiket demektir. Bunların da yine text'ini, yani bir erişilebilir ismi var, bir de text'i var. Text görünür ismini buradan sonuç 1, sonuç 1, sonuç 2, sonuç 2 yapalım. Birazdan sonuçlarımızı burada göreceğimiz ekranlar olarak düşünebilirsiniz bunları. Şimdi görsel tasarımını halletmiş olduk. Buradan çalıştırdığımız zaman bakın form 1 diye geçiyor. Şöyle birleştir, sonuç 1, sonuç 2. Yani siz içerisine bunların veri girebilir haldesiniz şu anda. Ama herhangi bir şekilde çalışır bir fonksiyonu yok bunların. Evet, bunlar bir buton ama bunların içine bir fonksiyon yerleştirmedik gibi iş görsün. Şimdi veri kutularının ekleme işlerini gösterdik. Şimdi kod kısmına geçiyoruz. Artık görsel tasarım tamamlandıktan sonra kodlama kısmı var. Şimdi bizim kodlama işlemlerimiz ya da sonuç işlemlerimiz nerede cereyan edecek? Bu butonlara bastığımızda. O zaman bunlara çift tıklıyoruz. Birleştir. Bakın buton 1'e tıklandığında, adına buton 1 dedik. Gördüğünüz üzere klik olayı, yani butona 1'e tıklandığında ve hesaplamaya tıklandığında diye buraya hatta yeni bir kod sayfasının açıldığını görebilirsiniz. İki tane bölümümüz olacak. Eklendi şu anda. Verilerimiz buraya girildikten sonra alınıp burada işlenmiş olacak ama eksik olan ne burada? Bu butonlar iş yapmıyor şu anda. Veri giriş kutularına girilen verilerin belleğe gönderilmesi lazım. Ne dedik? Bunların bellekte saklanabilmesi için verilerin, buraya gireceğimiz verilerin bellekte saklanabilmesi için değişkenlere ihtiyaç var. Şimdi bu bölümün girilen metinleri birleştireceğini farz edersek, yani işte ad soyadı gibi ya da girdiğimiz her ne olsa metin, bunların metinsel türde veri olarak tanımlanması gerekiyor. Biz bunu nasıl yapıyorduk? Öncelikle buton 1'e tıklandığında oradaki verilerin alınması gerekiyor ama bunları saklayacak değişkenleri belirlememiz gerekiyor. Ne dedik? Sabit değilse eğer bu Değişkense öncelikle değişkenin türü string, yani metinsel bir bilgi olduğunu ifade ediyoruz bunun. Buradan string bir isim veriyoruz. Değişkeni, yani veriyi saklayabilmek için ve ona erişebilmek için bir değişken ismi oluyor ki bunlara ne diyelim? Burada birleştirilecek veri için bu değişkenimizin ismi örnek A değişkeni olsun. A değişkenimizi kullanalım burada. Şu an için değeri olmadığı için noktalı virgül koyuyorum. Yine string B diye bir değişken verebilirim. İsimleri tamamen bize kalmış. Bunlara metin 1 diyebilirsiniz, metin 2 diyebilirsiniz. Size göre bir isimler verebilirsiniz. Ama değişken isimlendirme kurallarına uygun bir isim vereceğiz bunlara. Bunlara şu anda yani metinsel veri saklayacağını ifade eden tanımlamalar yaptık. Şimdi burada iki tane verimizi tanımladık. Başka neye ihtiyacımız var? Baktık buna tıklandığında, yani birleştirmeye tıklandığında ne yapacak? Metin kutusunun içindeki verileri almamız lazım ki belleğe göndermemiz lazım. O zaman şöyle oluyor. Yani metin kutusu 1'in içindeki değeri ya A'ya ya da B'ye vermemiz gerekiyor. A'nın değeri eşit olsun diyoruz. Neye? Biz ne yazmıştık az önce? Şu metin kutusu 1, ben buna nasıl erişiyordum? Name diye bir ismi var bunun. Yani nesne ismi var. Kutu 1 demişim. Kutu 1'in içinde yazan özellik neydi az önce? Text özelliğiydi. Ben oraya bir şeyler yazdım ve gördünüz, sildim tekrardan. Kutu 1'in içine girilen bilgi demek text özelliği demek. O zaman ben kutu 1'in text değeri neyse demem gerekiyor. Burada A'ya eşit olsun. O zaman kutu, bakın bana gösteriyor. 4 adet nesnem var veri kutusu olarak. Kutu 1'in neyini nokta koyduktan sonra text, bakın text özelliğini eşitlemiş oldum. Artık A kutu 1'in içindeki yazıyı alacak buton 1'e basıldığında. Aynı şeyi B için de yapıyorum. B hatta bana kolaylık olsun diye tab'a bas diyor. Şu şekilde iki defa bastım. Bunu da kutu 2'nin text özelliğini gösteriyorum. Bakın bu kutu 1, bu da kutu 2. Nereden bakıyoruz? Şuradan alttan name özelliklerinden bakıyoruz. Yani B değişkeninde kutu 2'nin text verisini almış olacak. Yani text özelliğini almış olacak. Yani içine girilen bilgiyi almış olacak. Hafızaya göndermiş olacak. Peki sonrasında ne olacak? Biz bunları sonuç yazan yerde görelim. Sonuç dediğimiz şey nesnemiz neydi? Erişim ismi. Etiket 1. Label 1 diye de kalabilir. Size de kalmış. Ben buraya label 1 olarak bırakayım. Label 1'in text özelliği şu anda sonuç 1 olarak gözüküyor. Ben ne yapayım buraya? Birleştirdiğim değeri burada görmem gerekiyor. Şöyle diyebilirim. Label 1'in Label 1'in nokta neyi? Text özelliğinin değeri. Yani aslında şu anda sonuç yazıyor orada. Şu anda ben de diyorum ki label 1'in text özelliğini A ve B'den alarak yaz demiş oluyorum. Bakın. A'yı az önce birinci kutunun içine girilen veriyi al dedik. Belleğe gönderdik. B'yi de ikinci kutuya girilen veriden al dedik. Belleğe gönderdik. Ve çalıştırıyorum. Bakalım düzgün çalışacak mı? Kontrol edelim. Şimdi buraya bir 5 yazalım. 2 yazalım. Birleştir dedim. Bakın 52 oldu. 2 yazıyorum. 5 yazıyorum. Dikkat ederseniz yazdığım sıraya göre birleşiyor. Başa 2 geldi, 5 geldi. Çünkü ben A artı B yazdım. Buraya B artı A yazsaydım ilk başta metin 2'nin içindeki, metin kutusu 2'nin içindeki veri gelecekti. Bu yazdığınız sıra önemli. Artık birleştirme yazıyor. Buraya şunu da yazabilirim. Yani kendi ismimi, soy ismimi de yazabilirim. Hakan GÖKMEN diye. Şuraya bir karakter boşluk yazmak istiyorum. Arada boşluk oluşsun diye bakın Hakan GÖKMEN şeklinde yazıyor. Yani burada sonucumuzu düzgün göstermesi için gerekli işlemleri bu butonumuza atayarak sağlamış olduk. Aynı işlemleri gelin diğer bölüm için yapalım. Kod bölümüne döndük. Diğer bölüm neresi? Hesaplama butonu. Bakın hesaplama butonu buton 2 dediğimiz butonun altında yapılacak. Aynı yukarıda olduğu gibi orada da değişkenlere ihtiyacım var. O değişkenlere de şöyle diyelim. Tab tuşuna basıyorum içeriden yazmak için. Oraya da değişkeni hesaplayacağım ama orada bir hesap işi olacağı için sayısal veriler girilecek. Bu nedenle şu an için oraya tam sayı girileceğini varsayarak int, yani tam sayı tipinde bir değişkenim olacak diyorum. Adı ne olsun? Değişkenler aynı isimde olamaz. C diye devam edelim. Ya da sayı, birinci sayıyı ifade eden sayı 1 değişkeni olsun. İlk değerini vermiyorum. Yine programımız biraz yapay zekaya sahip olduğu için bana hemen sayı 2 olsun mu diye önerdi. Enter'a bastıkça bu şekilde devam edecek. Bir de bunların toplamını tutacak bir değerim olsun. Toplam diye toplayacağım ya. Geçici bir ara değişken belirleyebilirim. İsterseniz de belirlemeyebilirsiniz. Toplam dedim. Şimdi elimde 3 tane değişken var. Yukarıda olduğu gibi sayı 1 değişkenimin değeri, sayı 1 değişkenimin değeri ne olsun? Nereden gelecek bu? Metin kutusu 3'ün, yani şu name'ine bakıyoruz. Kutu 3'ün text özelliğini kullandıracağız. Yani kutu 3, bakın burada listede veriyor bana, 3'ün text özelliğinden al. Yani noktalı virgül koyuyorum. Bakın bu zorunlu. Zorunlu.
Sayı 2 eşittir kutu 4'ün text özelliğinden al dedim. Dikkat ederseniz bir hata oluşuyor burada. Fark ettiyseniz kırmızı çiziyor. Neden kaynaklanıyor bu? Bunu söyleyeceğim birazdan. Bunu çalıştırmaya kalksak burada hata olduğunu söyleyecek. Bakın son çalıştırmak yani başarılı olan son oturumu çalıştırmak istiyor musunuz diyor ya da oluşturmayı çalıştırmak istiyor musunuz? Ben de hayır diyorum, geri dönüyorum. Bu satırlarda 39-40'ta sorun olduğunu söylüyor. Bakın şurada 39 ve 38. satırlarda hata olduğunu görüyoruz. Şimdi neden böyle bir hatayla karşılaşıyoruz? Gençler, buraya girilen şeyler metin kutusu adı üzerinde. Metin yani yazısal ifade. Siz rakam yazsanız da bu sayı olmayacak. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Dönüştürmemiz gerekiyor. O zaman burada bizim bir bilgiye ihtiyacımız var. Bu bilgi bunları dönüştürecek dönüştürme işlemini yapacak bir fonksiyon kullanmamız gerekiyor burada. Yani metini sayısala, sayısalı tersi bir durum söz konusu olsa da metni dönüştürme gibi fonksiyonlardan yararlanmamız gerekiyor. Biz burada girilen bilginin sayısala dönüştürülsün istediğimiz için bunu biz convert etmemiz gerekiyor. Yani dijital dilde dönüştürmemiz gerekiyor. Sayısala dönüştürelim. Bunu da convert dedikten sonra nokta neye dönüştürüyorum? Sayısala dönüştürmek için to int, convert to int, birkaç tane seçenek var görüyorsunuz. Bunlar seçilebilir. To int 16 olur, 32 olur boyutuna göre. Parantez açıyorum. Dönüştürülecek bilgiyi bu parantezin içinde gösteriyorum şu şekilde. Yani bakın kutu 3'teki bilgiyi al. Şu anda buraya o kutuya ne girilirse kod çalıştığında onu almış olacak ve sayısala dönüştürüp sayı 1 değişkenine aktarmış olacak. Aynı işlemi buna da tabi tutuyorum. Convert yani çevir bunu neye? Sayısala to int parantez içine alıyorum. Bu fonksiyon kullanımlarında göreceksiniz. Parantez kullanılır. Yani bu fonksiyona verdiğimiz bilgiyi sayısala çeviriyor. Bu işlem sonucunda bir sayısal veri oluşuyor. Bunu da sayı 2'ye aktarmış oluyoruz. Bakın kırmızı çizgiler kalktı. Artık elimizde ne var? Sayısal veri olmuş oldu. Herhangi bir hata yok. Bakın çalıştır desem programımız çalışacak. Ama tabii ki buraya 2 ya da 5 fark etmez. Hesapla dediğim zaman hala hesap yapmıyor. Ama artık bunu belleğe gönderdi. Nereye gönderdi? Sayı 1'in 5, sayı 2'nin de 2 olduğunu bellekte tutabiliyor. Çünkü eşitledim artık burada. Sayı 1'in değerini metin kutusundaki bilgiyi al, sayısala çevir dedim. Yani bunları tırnaklı düşünüyor şu anda bilgisayar. Tırnaklı halinde burada sayısala çevirdiği için metinimiz artık gerçek sayıya dönüşmüş oldu. Bunları toplama yapacağız. Toplam değişkenine aktaralım. Şöyle Toplam artık sayısaldı. Sayı 1 ile sayı 1 değişkeni ile sayı 2 değişkeninin toplamı noktalı virgül dedim. Artık bilgisayarımız toplamı da formülle verdik kendisine bulabiliyor. Çünkü sayı 1 ile sayı 2'yi bildiği için bellekten getirip hemen onları toplam değişkenine aktaracak. Bunu da biliyor. Şimdi artık aynı şekilde label 2'ye yani sonuç ekranına bunu yazdırmamız gerekiyor. Bizim şuradaki durduralım programımızı. Etiketimizin erişilebilir ismi ne? Label 2. Bunu işte farklı isimler de verebilirdik. Label 2'nin textini yani sonuç yazan şu metinini hesaplama butonuna bastıktan sonra toplamdaki veriyi almasını sağlayacağız. Label 2, label 2'nin text değeri eşittir. Neye eşit? Şu toplama eşit olması lazım. Toplam. Noktalı virgül dedim. Bakın yine burada da bir çizgi çiziyor. Çünkü text dediğimiz şeyler yazıdır. Ama bizim bu toplamımız ne? Tam sayı. O zaman şöyle yapıyoruz. Tekrardan az önce yapmış olduğumuz çevirme işlemini tersine çevireceğiz. Biz ne yapacağız şimdi bunu? Convert. Bunu madem metin kutusu içerik olarak metinsel bilgiler içeriyor. Yani text özellikleri. Convert diyorum. Neye? To string. Yani nasıl öğrendik bunu? String dediğimiz veriler metinsel verilerdir. To string dedim. Parantez açtım. Kimi çeviriyoruz? Toplam değişkenindeki saklanan veriyi sayısala text metine döndürüyoruz. Buradan artık bu sayıyı bellekte ve neye dönüşüyor burada? Şu convert etme işlemi sonucunda, yani dönüştürme işlemi sonucunda artık metine dönüştürülüp label 2'nin textine aktarılmış olacak. Herhangi bir hata almadık. Bakın çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere şuraya 2 ve 5 yazalım. Hesapla dedik. Bakın artık doğru bir hesaplama yapıyor. 10 yazdım, çarptım, toplama yapıyordu. 15 verdi. Siz artık şuraya hangi operatörü yazarsanız işte çarpı, fark, bölü gibi buna göre işlem yapacaktır. Hesaplama. Toplama işlemini hesapladığı için biz artı yazdık. Sizin vereceğiniz operatöre göre bir sonuç değişecektir. İşlemimiz toplama yapıyor. Gördüğünüz üzere 20. Aynı bilgileri buraya yazdığımız zaman 10 10, bakın bu butonumuz farklı bir sonuç hesaplamakta. Yani birleştirme işlemi olsun ya da hesaplama işlemi olsun. Muhakkak girilen verileri işleme aldırabilmek için biz ne yaptık?
Değişkenleri kullandık. Bu veri kutuları var. Tamam, evet, program çalıştırdığınız zaman buralara bilgi girebilirsiniz. Ama ve lakin bunları belleğe göndermek için şu şekilde önce bir bellekte metinsel bilgi saklanacak bir A adında yer belirledik. B adında yer belirledik. Yani değişken belirledik. Yine sayı olarak diğer metin kutumuz içindeki bilgilerin bellekte saklanabilmesi için yerler belirledik. Bu sayı 1 ve sayı 2'deki verilerin yine toplanıp ayrı bir yerde saklanması için belirlediğimiz bir değişken. Nihayetinde verilerin otomatikman şu formüllerle hesaplandıktan sonra ekranda gözükmesini sağlamış olduk. Yani değişkenler, sabitler programlarımızın kesinlikle yapı taşları. Bunları programımıza göre önce yapmış olduğumuz programa göre sizin ihtiyacınız neyse ona göre planlamanız ve oluşturmanız gerekiyor ve verileri bu yapılara göndererek işlemlere tabi tutmanız gerekiyor. Umarım değişken konusunun anlaşılmasında bir nebze sizlere yardımcı olmuş olur. Kodları buradan yararlanarak bakabilirsiniz. Gerekirse daha sonra kod olarak da paylaşabiliriz sizlerle. Bu şekilde basit bir programlama örneği yapmış olduk. Aslında programlama çok zor değil. Yapmış olduğunuz işlem tamamen sabit ve değişkenleri kullanarak, formülleri kullanarak bunları istediğimiz yerlere gönderme işlemi, kullanıcıdan alma işlemi. Benim bu verileri buraya giriyor olmam kullanıcı girişidir. Yani veri girişidir. Birileri bunları girecek. Programcının yaptığı iş girilen bilginin belleğe gönderilmesi, sonra nasıl işleme tabi tutulacağının belirlenmesidir burada. Çok da zor bir iş olmadığını yaptıkça yaşayarak öğrenmiş olacaksınız.